Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle yapacağız bir saniye. Bugün canlı yayın açtım zaten. Bir tane daha açtım. Hemen ardından. Şu an canlı yayın gözüküyor mu? Ona bakmam lazım. Bu değil. Bu. Heh. Şu an açıldı, tamam. Açıldı, şuradan durduralım. Şu an canlı yayın açıldı sanırım. Bekleyelim.
Perdeyi kapat.
Geldim arkadaşlar. Bir saniye. Evet. Bu arada gelenler tekrardan hoş geldiniz hepiniz.
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi bekleyelim birkaç kişi. Gelsinler. Biraz antrenman yapalım. 2 dakika. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Bir sürü diyorum hani antrenmandayım diye de. Bot zaten bunlar da. İşte. Cam basmaya gerek yok ya. Challenge yapalım cam basmadan. Ben de. 9 mermi aldım. Hadi. 9 mermi ile aldım hadi. Son bir kalmış zaten. İşte zora geldik şimdi. Bunu şu an tek tek geçersem çok iyi.
Oo iyi. 3x alayım ben ya. 3x lazım. Ya da 6x mi lazım olacak? 6x lazım olacak. Bu ne? Ya ne taktın sen buraya ya? Lazerim vardı benim mis gibi. Ver şu lazerim ya. Holo verme dayı. Lazer ver şuraya ya. Bak yakın oynama, yakın oynama, tamam. Güzel. Bununla kafayı iyi vuruyorum. Biraz daha öne gelebilirsem bir dakika. Koltukla. İyi beni görmüyor Allah'tan. Şimdi çıkacak. Güzel. Çok iyi. Her yerden ayak sesi geldi bir anda. Ama vurdum gösteriyor. Hadi. Bir de cam basmadan alıyormuşum. Yapma. Biraz açık oynasam hani. Çık artık be. Ya şaka mısın ya? Güzel. Bir dakika ben mermi değiştireyim. Hadi be. Cam basmadan alırsam çok iyi. Basit de işte. Oo. Aldım mı lan? Hem de cam basmadan. Chat'e bakayım derken öleceğim. Aldım. Şaka gibi. Şaka gibi. Son hadi bir de bir oynayayım da üzülmesin hadi bir. Zaten bir çok basit. Bir de full şey oynayacağım bu arada. Açık. Açık oynasam bile öldüremeyecekler. Gel kanka gel. Yok abi birinci seviye çok basit. Daha hiç durmadan oynayacağım birinci seviye.
Gösterdim kendimi. Tam rahat rahat rahat. Canı çok az. Hemen başlıyorum hani. Burada. Orada değilmiş. Bir dakika, herkes çıktı bir anda. Arada chat'e bakıyorum. Chat'e bakınca öleceğim. Lan lan lan. Ay öldüm. Aa ölmedim. <laughs> Chat'e bakarken geberiyorduk. Çık hemen. Celal Celaluhu Azzallah. İsmi değiştiriyorum. İsmim artık BYS hatta yok ama vazgeçtim. Sonra yapacağım. Yayını kapatsam mı 2 dakika ya? Kimse izlemiyor ki şu an. Neyse ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle birazdan bir daha açarım yayını. Şimdi bir mola vereceğim, hemen 2 dakika kapatacağım. Birazdan açarım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.